Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere alimin görevinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, daha önceki programlarımızda da ifade ettiğimiz gibi alimler peygamberlerin varisleridir. Dolayısıyla alimlerin birinci görevi, peygamberlerin de temel görevlerinden birisi olan tebliğ ile ilgilidir. Tabi peygamberler için bu görev tebliğ olarak ifade edilirken, alimler için bu görev emri bil maruf nehy anil münker olarak ifade edilebilir. Yani iyi bildiklerini hatırlatacaklar, kötü bildiklerinden de insanları vazgeçirmeye çalışacaklardır. İnsanların e, iyilik üzere kalması, kötülüklerden uzak durması ve toplumun kendisini her alanda geliştirmesi için alimlerin bildikleri şeyleri gizlemeleri asla doğru değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor. مَا آتَ اللّٰهُ عَالِمًا عِلْمًا اِلَّا أَخَذَ عَلَيْهِ مِيسَاقًا en la yektumehu. Yani Allah bir alime ilim verdiyse ondan ilmini saklamamak için de ahit almıştır. Allah bir alime ilim verdiyse ondan ilmini saklamamak için de ahit almıştır. Yani alim ile Cenab-ı Allah arasında bir nevi bir sözleşme vardır, manevi bir anlaşma vardır ve alim o manevi anlaşmada Cenab-ı Allah'a verdiği söz gereğince bildiği şeyi gizlemeyecek, insanlara anlatacaktır. Dolayısıyla alimlerin bildikleri ilmi para mukabilinde satmaları, e, para vermezlerse bu ilmi gizlemeleri asla doğru değildir. Belki hani bazı bilgileri elde etmek için büyük gayretler sarf edilir, masraflar yapılır ve bir nevi o masrafların karşılığı olarak bir şeyler istenmesi mümkün olabilir. Ama e, ihtiyaç anında, ihtiyaç anında bir nevi farz-ı kifaye olarak e, alim bildiğini söylemek durumundadır. Bir insan hasta olduğu zaman cebinde de parası varsa doktorlar bir nevi ücret mukabilinde bu hastayı muayene ederler, onu tedavi etmeye çalışırlar. Ama bir hasta ki E, cebinde beş kuruşu yoktur ve ortada tek bir doktordan başkası da yoktur. O doktor da bu kişiyi muayene etme gücüne sahiptir. O zaman bu hastayı tedavi etmek o doktor üzerine gerekli olan bir husustur. Bir nevi e, farz-ı kifayeden o kişi adına farz-ı ayna dönüşmüş olan bir husustur. Alimlerle ilgili mesele de biraz bunun gibidir. Yani eğer e, bilmiş olduğu şey topluma faydalı olmakla beraber ona kimse para vermiyorsa, veremiyorsa daha doğrusu, o takdirde e, meccanen de olsa, bila bedel, karşılıksız da olsa o bilgisini topluma aktarması gerekiyor. Tabii toplum için bu bilgi çok önemli ve lüzumlu bir bilgi ise. Alimin birinci görevi emri bil maruf nehyanil münkerdir. Bildiğini anlatmaktır, bildiğini söylemektir. Peygambere varis olmanın gereği budur. Peygamberler nasıl ki kendilerine tebliğ olunan vahyi ümmetine bildiriyorlar idiyse, alimler de bir şekilde öğrendikleri bilgiyi topluma, öğrencilere aktarmak durumundadırlar. Bu yönüyle e, alimin gerektiği anda, gerektiği zamanda sükût etmesi, susması caiz değildir. Yani bazen insanlar hak nerede, doğru nerede, iyi nerede, kötü nerede bunu tam olarak ayıramazlar. İşte o zaman alimlerin ortaya çıkıp konuşmaları gerekiyor. Doğrunun ve eğrinin ne olduğunu ifade etmeleri gerekiyor. Cabir bin Abdullah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. Alim için bilgisi üzerine sükût, cahil için de cehli üzerine sükût caiz olmaz. Zira Allah buyurdu ki, bilmiyorsanız ehli ilme sorunuz. Alim için de, cahil için de bir nevi e, önemli olan e, durumlarda bilmiyorum demek caiz değildir. Alim için zaten o biliyor ama bununla beraber e, kendisine ufak bir sıkıntı gelir, kendisini rahatsız ederler, e, hatta belki bulunduğu memleketten sürerler gibi bir takım endişelerle çok önemli olduğu durumlarda hakkı ve gerçeği söylememesi onun için caiz olmaz. Alim için bilgisi üzerinde sükût caiz olmaz buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ee, cahilin de eğer bir konuda mutlaka bilinmesi gereken E, bir bilgi varsa, o da bilmiyorsa, ha, o konuda e, o da bir nevi sükût edip kimseye bir şey sormayıp e ne yapayım bilmiyorum, yapacak bir şeyim yok demesi, o da doğru değil. E, cahilin de gidip öğrenmesi gerekiyor. Çünkü e, bilmiyorsanız ehli zikre sorunuz buyuruyor Cenab-ı Allah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cahilleri de alimlere havale etmiş. Dolayısıyla e, cahiller de bazı meseleler var. Eğer o konuda bir fikir beyan etmek gerekiyorsa ya da efendim bir amel işlemek gerekiyorsa, bir harekette bulunmak gerekiyorsa cahillerin de o noktada doğru olan hareketin, doğru olan bilginin ne olduğunu öğrenmek için bilenlere müracaat etmeleri gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Allah e, bizleri oraya yönlendiriyor, alimlere yönlendiriyor. Dolayısıyla gerekli olduğu durumlarda alim içinde, cahil içinde sükût etmek, susmak caiz olan bir şey değildir. E, hakkın batıl üzerine galip gelebilmesi için doğrunun hakikat, hakikatin eğrilik üzerine, yanlışlık üzerine, hata üzerine galip gelebilmesi için alimin, bilenin konuşması gerekiyor. Cahilin de hakkı bulması için onu araştırması gerekiyor. Araştırması gerektiği için bir nevi elini kolunu bağlayıp o şekilde durması cahil için de caiz değildir. Yalnız e, alimin emri bil maruf, nehi anil münker yaparken dikkat edilmesi gereken bir husus var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlerin nazarlarını oraya celbediyor. Evet, alimin görevi emri bil maruf yapmaktır. Nehy anil münker yapmaktır. Ama e, eğer alim kendisi e, bilmekle beraber, doğruyu bilmekle beraber bir şekilde ilmiyle amil değilse, o zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi alimler emri bil maruf yapmasınlar e, diyor. Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadiste e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kendisinde şu üç haslet olmayanın emri bil maruf ve nehy anil münker yapması doğru değildir. Kendisinde şu üç haslet olmayanın emri bil maruf ve nehy anil münker yapması doğru değildir. Emrettiği ve nehyettiği şeyi kendisinin tatbik etmesi lazımdır. Emrettiği ve nehyettiği şeyi. İnsanlara eğer işte şu e, dine uygun değildir, şu dinen haramdır, şu dinen mekruhtur e, diyecekse birisi, o zaman o kişinin onu tatbik etmesi gerekiyor. İkinci olarak emrettiği ve nehyettiği şey hususunda alim olması gerekir.
Hani bunu yapınız, bunu yapmayınız diyorsa eğer bir kişi, e, gerçekten o şeyin iyi ya da kötü olduğunu bilmesi gerekiyor. Bazen insanlar şöyle yapıyorlar, e, bir mesele hakkında tartışıyorlar. Sonra efendim o meselenin hakikatini bilen kişiye geliyorlar. Diyorlar ki biz şu konu hakkında tartıştık, ben böyle dedim, şu arkadaşım böyle dedi. Sonra anlaşamadan ayrıldık. Acaba hangimiz e, isabet ettik? Acaba hangimiz e, doğruydu? Acaba hangimiz hakikati söylüyordu? Şimdi e, eğer hakikati bilmiyor idiyseniz, doğruyu bilmiyor idiyseniz, gerçeği bilmiyor idiyseniz neyi, e, hangi düşünceyle savunuyorsunuz ve iddia ediyorsunuz? E, ama böyle garip şeyler de e, oluyor. E, önce eğer bir şeyi söylüyorsan, bir şeyi iddia ediyorsan, doğru ya da eğri olduğunu söylüyorsan, o takdirde onun mutlaka e, delillerine göre öyle olduğunu bilmen lazım. Ha şimdi tabii bunun bir istisnası şöyle olabilir. Efendim işte ben e, falan zattan duydum, bu böyle böyle. Ondan duyduğum, e, ondan işittiğim görüşe göre, ondan işittiğim bilgiye göre bu böyledir. Ama bu konuda daha başka görüşler var mıdır? Bu görüş o konuda en hakim görüş müdür? Ee, onları bilmiyorlarsa e, o zaman onları bilen bir kişiye sorabilirler. Ama tabii e, falan kişinin görüşüne göre, ondan duyduğuma göre dediği zaman da bir kişi e, onun üzerinde de çok fazla ısrarlı olmaması lazım. Yani e, falan zat böyle e, demiştir, ben onun bilgisine güveniyorum, e, onun görüşünü aktarıyorum. Yani onu kabul edersen edersin, etmezsen etmemiş olursun. E, tutup da meseleyi münakaşa tarzında tekrar tekrar böyle e, bir nevi iddia içerisinde e, konuşmanın, münakaşa etmenin pek bir anlamı yoktur. Yani bir defa e, doğru ve güzel fikirler e, hoş olmayan yollarla konuşulmaz. Doğru ve güzel fikirler münakaşa edilmez. Münakaşa edilmez. Doğru ve güzel fikirler e, kaba ve saba bir takım hareketlerle bir nevi teyit edilerek, e, bir nevi bağırarak, çağırarak, e, hakaret edilerek karşı tarafa e, anlatılmaya çalışılmaz. Doğru olarak, güzel olarak anlattığımız her şeyin e, usulü de, üslubu da güzel olmak durumundadır. Doğruya doğruluk yaraşır, güzele güzellik yaraşır. E, güzelle çirkini e, bir arada e, birleştiremeyiz. Yan yana durdukları zaman yine güzel güzeldir, çirkin çirkindir. E, ama bu ikisi aynı şeydir derseniz veya bu bunun bir özelliğidir derseniz e, Güzel çirkinliği kendine bir özellik olarak kabul etmez. Çirkinlik de güzelliği kendine bir özellik olarak kabul etmez. E, o yüzden güzel şeyleri hep bir arada toplamak, çirkinleri de e, ref-i def etmek gerekiyor. Değerli izleyiciler, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, emri bil maruf yapacak olan kişide bulunması gereken üçüncü haslet olarak da şunu ifade ediyor. Nehyettiği hususta adaletli olması. Nehyettiği hususta adaletli olması. Bir kişi eğer emri bil maruf nehyanil münker yapacaksa Resulullah Efendimiz onda üç haslet bulması gerekiyor diyor. Birincisi emrettiği ve nehyettiği şeyi kendisinin tatbik etmesi gerekir. İkincisi emrettiği ve nehyettiği şey hususunda alim olması gerekir, bilgi sahibi olması gerekir. Üçüncü olarak da nehyettiği hususta adaletli olması gerekir. Ee, bir nevi bu husus da biraz önce ifade ettiğimiz duruma e, benzer. Şimdi söz gelimi e, bir kişiye iyi bir şeyi e, anlatmak istiyorsunuz, iyi bir şeyi yapmasını sağlamak istiyorsunuz. Bu hususta e, haddi aşmamak gerekiyor. Bu hususta haddi aşmamak gerekiyor. E, had nasıl e, aşılmış olur? Şimdi e, eğer bir kişinin yanlış hareketi, yanlış davranışı, yanlış bilgiden kaynaklanıyorsa siz ona doğru bilgiyi anlatırsınız. E, o durumunu düzeltir. E, çünkü eğer kişi böyle e, adeta bir inatla kötülük üzerinde değilse e, veyahut da bir takıntı sebebiyle kötülük üzerinde değilse, yanlış bilgiden e, dolayı bir kötülük üzerinde bulunuyorsa, o takdirde sizin bir defa da olsa bu e, doğruyu ifade etmeniz yeterlidir. Ha şimdi doğruyu söylediniz. Bununla beraber adam doğruyu yapmıyor. Ee, sizin o zaman burada çok fazla yapacağınız herhangi bir şey yok. Yani e, fiili olan bir takım şeyler genellikle e, gücü fiili olarak elinde bulunduran e, kişi ya da makamlar tarafından yapılabilir. Söz gelimi zina kötü bir şeydir. E, gerçi hani İslam dünyasında yaşayan herkes zinanın kötü bir şey olduğunu bilir. E, ama mesela zina etme ihtimali olan bir takım insanlara e, öyle ortamlarda e, gelip gezen, dolaşan bir takım e, insanlara efendim bunun kötü bir şey olduğu e, söylenir. E, Bir nevi makul aralıklarla ara sıra da bu hatırlatılır. E, ama tabii e, her gün her gün başından kaynar su dökercesine, e, o kişiyi bıktırırcasına bunu söylemenin çok fazla anlamı yok. Aksi takdirde böyle ısrarlar o kişiyi inada götürür. Yani siz o kişiyi e, kötü bir şeyden vazgeçirmeye çalışayım derken e, bilakis o kişiyi e, o kötülüğe doğru bu ısrar neticesinde sevk etmiş olursunuz. Ve bazen e, böyle sopayla, hareketle, hakaretle, tacizle, alay etmek suretiyle de e, doğruyu, güzeli e, oturtmaya çalışmamız, tebliğ etmemiz e, doğru bir şey değildir. Özellikle çocukların terbiyesinde bu husus e, büyük önem arz ediyor. E, ufak bir e, hatadan dolayı, ufak bir hatadan dolayı çocukların e, dövülmesi uygun bir şey değildir. Ya da efendim işte koca koca insanlara işte sen de mi böyle yapıyorsun? Sana e, yakışıyor mu bu? Bir nevi hakaretvari veya alayvari bir şekilde e, o kişinin yapmış olduğu şeyin doğru olmadığını, e, uygun olmayan bir üslupla, uygun olmayan bir hareketle ona hatırlatmak doğru bir şey değildir. İşte e, nehi hususunda bu tür hareketler adaletli hareketler değildir. E, yapılacak olan nehiler, yapılacak olan e, yasaklamalar da e, e, bu emri bil maruf ve nehy anil e, münkerin usulüne uygun olması gerekiyor. Son derece e, yumuşak bir şekilde onları insanlardan vazgeçirmek e, için gayret sarf etmek gerekiyor. O işin işte e, netice itibariyle kişiyi götüreceği kötülükler nelerdir? Onu derk ettiği takdirde kazanacağı iyi şeyler, hayırlı şeyler nelerdir? Onları kişiye hatırlatmak suretiyle e, emri bil maruf ve nehyanil münker yapılmalıdır. E, evet, alimler, eğer konumuzu toparlayacak olursak, peygamberlerin varisleridir. Peygamberlerin temel görevleri e, Cenab-ı Allah'tan almış oldukları vahyi e, kendi ümmetine herhangi bir eksiklik yapmadan aynen aktarmaktır. E, alimlerin görevi de öğrenmiş oldukları bilgiyi kendi toplumuna aktarmaktır. Eğer o bilgiler o toplum için son derece zaruri bilgiler ise e, bu bilgileri alimlerin gizlemesi asla caiz değildir. Alimler e, emri bil maruf nehyanil münker görevini yaparken E, bunun da usulüne göre icra etmeleri gerekiyor ve e, bu e, işi yapacak olan alim eğer e, kendisi o iyi denilen şey yapmıyorsa, kötü denilen şeyden de uzak durmuyorsa, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, alimlerin böyle bir durumda emir bil maruf nehyanil münker yapmamaları gerektiğini ifa ediyor. Ve e, alimin ilmini saklamaması, ilmini halka arz etmesi konusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alimlerin e, Cenab-ı Allah ile bir anlaşma e, yapmış olduğunu, e, Cenab-ı Allah'ın onlardan bir ahit, bir söz aldığını ve dolayısıyla alimlerin de bu sözlerinde durup e, insanları aydınlatmaya çalışmalarının onların bir vazifesi olduğunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, açıklıyor. Evet, alime düşen emri bil maruf yapmak ve bildiği şeyle amel etmektir. Ve e, cahile düşen de bilmediği şeyi bilene, alime sormaktır ve ondan sonra da o bilgi gereğince amel etmektir. Cenab-ı Allah cümlemize bilmediğini öğrenmeye çalışan, bildiğiyle de amel etmeye ve onu da e, halka arz etmeye e, gayret eden kişilerden eylesin. Cenab-ı Allah bizleri ilimden, alimlerden uzak eylemesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.